İzmir'in Karşıyaka Belediyesi Uğur Okulları'yla işbirliği yaptı. Anne ve babaların özgüvenli çocuklar yetiştirmeleri için İyi Anne Baba Okulu'nu hayata geçiriyor. Ücretsiz eğitim yirmi yedi Şubat'ta başlayacak.
Gümüşlük uluslararası
Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları Başkanı Enver Yücel ve Uğur Okulları Genel Müdürü Yücel Yücel protokol imzaladı.
kadın ve çocuk dostu bir kentiz e, ve nihayetinde e, gururla söyleyeyim, bilim ve eğitim şehri de e, diyoruz kendimize. Bugün de e, birlikte Bahçeşehir Üniversitesi Uğur Okulları ile beraber ebeveyn e, okulunu açıyoruz. Biz de Karşıyaka Belediyesi Uğur Okulları ile birlikte e, dedik ki anne ve babanın çocuğun sosyal yaşamında, kişilik gelişiminde daha bilgili, daha eğitimli, çocuğunu e, daha iyi tanıyan ve daha iyi rol model olabilen bir duruma gelmesi için bir eğitim çalışması başlatalım.
Buna göre Karşıyaka'da yaşayan ve dört on yedi yaş aralığındaki çocuğu olan tüm veliler kursa katılabilecek. Eğitim almak isteyenler Karşıyaka Belediyesi Strateji Geliştirme Müdürlüğü'ne ön kayıt yaptırabilecek.
İyi Anne Baba Okulu Karşıyaka'da açılıyor. Şimdi daha fazla detay öğrenelim ve farklı bilmediğimiz detaylar varsa onlara da yer verelim istiyoruz sohbetimiz içerisinde. Stüdyomuzun dışına çıkalım. üç G bağlantısı için kameralarımızı Karşıyaka, hem Karşıyaka hem de İzmir için, Türkiye için aslına bakarsak çok özel mekanlardan birine, Latife Hanım Köşkü'ne çevirelim. Karşımızda muhabir arkadaşım Tezcan İkizler var. Tezcan'ın yanında da Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar. Tezcan, söz sende.
Evet, Mehmet Ali Deniz, karlı bir İzmir akşamından herkese merhaba. Aslında bu akşam hayli özel bir yerdeyiz. İzmir'in güzel ilçesi Karşıyaka'dayız. Latife Hanım Köşkü'ndeyiz. Konuğumuz ise Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Mutlu Akpınar. Bugün Karşıyaka Belediyesi olarak İzmir'de belki de bir ilke imza attılar. İyi Anne ve Baba Okulu'na imza attılar. Peki bu projenin çıkış noktası neydi? Niye böyle bir proje yapma kararı aldılar? Bu akşam bunu Hüseyin Mutlu Akpınar'la konuşacağız. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim, İyi Anne Baba Okulu. Hemen soralım, neydi çıkış noktanız?
Evet, e, öncelikle sağlıklı bireyler e, yetiştirmek istiyorsak o zaman önce anne ve babadan başlamalıyız eğitime. E, Hepimizin bir mesleği var. Mesleki gelişmelerle ilgili üniversiteye gidiyoruz, kurslar alıyoruz, diğer programlara, sertifika programlarına katılıyoruz, kendimizi geliştiriyoruz ve mesleğimizi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Aslında anne babalık da bir meslek ve bu mesleğin bir okulu yok. Bir eğitim programı da yok.
Ve bunun bir senelik izni de yok. yedi yirmi dört anne babalığı yapmalıyız. E, sağlıklı bireyleri de yetiştirmek için de e, anne babanın da çocuklar üzerindeki rolünü etkinleştirmek, e, çocukların toplumsal yaşama daha iyi hazırlanabilmesi, e, aile içi iletişimi daha iyi kurabilmesi için de anne babanın e, bir eğitimden geçmesi gerektiğini e, düşünüyoruz. Özellikle son dönemlerde e, sosyal medya e, bağımlılığı, çocuğun aileden kopuşu, günümüzde yaşanan ağır ekonomik koşullar ve sosyal bunalımlar nedeniyle ailedeki iç çatışmalar.
Efendim, siz bu projeyi çıkartmanın en büyük sebebi toplumda yaşanan sıkıntılar mı, özellikle çocuklarla ilgili?
Evet, yani son dönemde ne yazık ki günümüzde bunu görebiliyoruz. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz bende yok böyle bir şey dese de ufak da olsa o aile içindeki iletişimde çocukla olan problemleri hepimiz yaşıyoruz.
İnsanlar mutsuz mu efendim?
Türkiye'de son süreçte gerek ekonomik anlamda gerek ülkede yaşanan diğer siyasal ve sosyal yaşamda her insan bir nebze olsun bir olumsuzluğu içinde barındırıyor. Özellikle meslek gruplarına baktığımız zaman özel sektörün dışında kamuda çalışan birçok işçinin, memurun bir tükenmişlik sendromu yaşadığını görüyoruz. İster istemez bu mutsuzluklar da aile içerisinde çocuğa ve eşler arasındaki bunalıma da e, sebep oluyor. E, sosyal belediyeciliğin gereği sadece görevimizin e, yol, kaldırım, çöp toplama e, işinden öte e, kentimizde yaşayan insanlarımızın daha sağlıklı, daha huzurlu, daha mutlu bir şekilde yaşamını devam ettirebilmesi için de çalışmalar yapmak.
Peki Sayın Başkan, şimdi e, bu eğitim başladı, bir ay devam etti. Evet. İyi anne babalık eğitimi bir ay sonra bitti. Bir sertifika aldı. Evet. Bu sertifikayı nerede kullanabilecekler? Mistik bir anlamı mı var?
Evet, aslında onun bir özendirici, daha bir motivasyonunu arttırmak için de bir sertifika olmuş olacak. Biz şimdi dört ana branşta bu programı, okulu açıyoruz. Daha sonrasında yine devam edecek bu. Kişisel iletişim ve gelişim açısından çok önemli bir rol olmuş olacak. Bu anlamda konularında uzman, çok yetkin insanlar olacak. Yani Bahçeşehir Üniversitesi Uğur Okulları ile birlikte gerçekleştiriyoruz. Yani ben tüm yurttaşları davet ediyorum buna.
Sayın Başkan, isterseniz biraz da siyaset konuşalım. Partiniz geçtiğimiz hafta hayli heyecanlı saatleri geride bıraktı. Ee, Genel Başkanınız Kemal Kılıçdaroğlu güven tazeledi. Yeni bir parti meclisi oluştu.
E, ama yirmi üç kişi genel başkan listesinde olmamasına rağmen parti meclisine girdi. Hemen soralım, İzmir'den de rekor sayılabilecek isimler rakamlarda e, üyeniz parti meclisine girdi. dört kişi de genel başkan yardımcısı oldu. E, Kamil Ökkeş Sınır genel sekreter oldu.
Evet.
İzmir'den bakacak olursak siz de deneyimli bir il yöneticisiniz, il sekreterliği yaptınız. Tabloyu nasıl okuyorsunuz?
Evet, e, çok başarılı bir süreç geçirdik. Gerçekten İzmir adına çok başarılı oldu. Burada yani anahtar listede var yok diye bir tartışma değil. Hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün bu süreç içerisinde Türkiye yönetme iddiasına çok önemli bir misyon da yüklenildi. Genel Başkan yardımcılarımızın dört tanesinin İzmir'den olması, Genel Sekreterimizin İzmir'den deneyimli bir siyasetçinin olması da bizim için ayrıca gurur verici. Sorumluluğumuz arttı diye görüyorum ben. Bu sorumluluğu da en iyi şekilde yerine getirmek istiyoruz. Hep iddiamız Türkiye'yi İzmir gibi yapma iddiamıza Sayın Genel Başkan da karşılık verdi. O zaman
Size göre parti bu şekilde iktidara gider mi efendim Türkiye'de?
ben iki bin on dokuzda çok şeylerin değişeceğini düşünüyorum. Türkiye'yi İzmir gibi yapma, yapma iddiasında Sayın Genel Başkan'ın buyurun o zaman, hadi size güveniyorum, bu sözünüzü yerine getirin e, görevi e, sonuçta bizim daha iyi çalışmamız, yerelden genele kalkınırken yerelden genele iktidara yürüyüşümüzde e, belediye başkanları olarak bizlerin de sorumluluğunu arttırdı. O açıdan e, halka dokunan daha iyi projeleri, Türkiye'ye örnek olacak projeleri hayata geçirerek e, İzmir damgasını e, ortaya çıkarttığımız işlerle de e, sonuçta Türkiye'ye yansıtmalıyız.
Efendim aslında dikkat çeken bir diğer nokta var. Hakkı Akalın, eski İzmir Milletvekili, evet, partinizin. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu listesinde olmamasına rağmen listeyi delerek parti meclisine girdi. Aslında sizin çok özel anılarınız var Sayın Akalın'la. Ee, babanız eski belediye başkanıydı, Konya Ereğli'de.
Evet. Evet.
Ee, bir kurultayda rahatsızlandı. Ee, Hakkı Akalın, Doktor Hakkı Akalın müdahale etti ve babanızı hayata bağladı.
Evet.
Ee, rahmetler içinde anıyoruz babanızı da.
Evet. Evet.
Hemen soralım, Hakkı Akalın'ın parti meclisine girmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de o e, vefa mı diyelim artık? E, vefanız.
Bence herkesin bir vefa duygusu vardır. Yani e, Hakkı Akalın Cumhuriyet Halk Partisi'ne iki bin ikide e, milletvekili e, yapmış, parti meclis üyeliği, M Y K üyeliği yapmış bir insan. Çok değerli bir siyaset adamı. E, kendisi çok önemli bir tıp doktoru, profesörlük unvanına ulaşmış e, Türkiye'deki saygın kişiliklerden bir tanesi. E, ben e, liste deldi girdi e, Listesine e, aslında katılmıyorum. Yani evet, yani bir anahtar listede olması gerekirdi.
Peki keşke genel başkan listesinde olsun dediniz mi hiç?
Ve evet, tabii çok olmasını aslında arzu ettiğimiz bir isim ama sonuçta belli sayıda insanlar girecek. O açıdan Sayın Genel Başkan da
O ismi önerdiniz mi il yönetiminize, il başkanınıza Hakkı Akalın ismini?
E, e, tabii ki il başkanımızla paylaştım ancak e, tabii doğal olarak da genel başkanla belirleyeceği e, sonuçta az sayıda isim var. E, burada e, genel başkanın eski çalışma arkadaşı, herkes tarafından da tanınan, sevilen, saygı duyulan bir insan. E, bir vefa duygum var ama bu vefa duygusu e, sonuçta e, benim ona e, sadece oy atmak veya atmamakla ilgili değil. Yani insan olarak çok değerli bir insan. E, Bir kurultay salonunda babam aort anevrizması geçirdiğinde hayata döndürendi. Yine bir e, uzun yıllar sonra e, bir kurultay salonunda siyasete e, damgasını vurdu. E, çok önemli bir başarı elde etti. E, o açıdan tüm Türkiye'deki herkes destek verdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yirmi üç tane arkadaşımızın farklı listelerden girmesi değil, hepimiz bir bütünüz. E, Türkiye'de iktidarı düşünen Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, kişilere e, endeksli değil, sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine inanmış tüm e, siyasetçilerin partinin başarısı için çalışacağından hiçbir şüphemiz yok. İl başkanımız da zaten bunu çok iyi bir şekilde temsil ediyor ve e, ortaya koyuyor. Onun için başarılı olacağız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen tüm Ege T V izleyicilerine iyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet, Mehmet Ali Deniz bu akşam Karşıyaka'dan Latife Hanım Köşkü'nden evlerinize konuk olduk. Konuğumuz Karşıyaka'nın Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Mutlu Akpınar'dı. Hem bugün startını verdiği İyi Anne Baba projesini anlattı, hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı ile ilgili hayli özel açıklamalarda bulundu. Yayını kameraman arkadaşımız Can Çubukçuoğlu ekranınıza getirdik. Şimdilik söz merkezde.
Tezcan, teşekkür ediyoruz. Sözü senden aldık. De haberlerimizle devam edelim. Siyaseten de değerlendirmelerde bulundu Karşıyaka Belediye Başkanı ve yine bir siyaset haberi var sırada. Merkez